Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Twitter üzerinden para nasıl kazanılır, Twitter bahşiş kutusu özelliği nasıl aktif hale getirilir bunu anlatacağım. Lafı fazla uzatmayalım ve anlatım kısmına geçelim. Öncelikle uygulama üzerinden bahşiş alabilirsiniz. Bu özelliği açabilirsiniz. Masaüstü sürümlerde bu özellik mevcut değil. Uygulama üzerinden Twitter'da hesabımıza girdikten sonra Edit Profil diye bir sağ üstte bir yer var. Buna tıkladığımızda aşağıda bahşişler diye seçeneği göreceksiniz. Bunu tıklıyoruz. Kapalıdır sizde. Kapalı konumu şu bahşişe izin ver, bağışa izin vere aktif hale getiriyorsunuz. Aktif hale getirdikten sonra iki tane bize bağış yapacağımız adres var. Bir Bitcoin adresi ve Patreon adresi. Bu ikisinde de hesabınız varsa ikisini de aktif hale getirebilirsiniz. Ben sadece Patreon üzerinden bağış yapacağım için, bağış alacağım için bunu aktif hale getirdim. Önce Patreon hesabı oluşturun ve buraya da kullanıcı adını yazmanız yeterli. Eğer Bitcoin adresiniz varsa Bitcoin adresinizi de buraya girin ve kaydete tıklayın sağ üstten. İki adresi de ekledikten sonra kaydediyoruz ve bu şekilde bağışlarınızı alabilirsiniz takipçilerinizden. Kullanıcılar bu özelliği açtıktan sonra kullanıcılar sizin profilinize gittiğinizde profil editin sol tarafında yer alan bu dolar işaretine benzer bir işaret var. Buna tıkladığınızda burada iki tane tanımlıysa ikisi de gelecektir. Bunlardan herhangi birine tıklayarak bağışlarını yapabilirler. Örneğin ben Patreon'a tıkladım ve bura üzerinden bağışlarımı alabiliyorum. Eğer siz Bitcoin adresini tanımlarsanız Bitcoin adresi üzerinden de takipçileriniz size bağışta bulunabilir. Video bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Sosyal medya siteleriyle ilgili bilgilendirici videolar için abone olun ve takipte kalın.